Milyonluk büyük vurgun. Parasını aldığı halde ürününü göndermediği 50 bin mağdur ile gündemde olan İstanbul Bilişim'in Konkordato davasında geçen hafta iflas kararı verildi. Ticaret Mahkemesi'nin davanın ikinci duruşmasında çıkan iflas kararına dayanarak oluşturulan geçici Konkordato Komiser Heyeti raporuna Hürriyet gazetesi ulaştı. Paravan bir dizi firmaya milyonlarca liralık para transferinin yapıldığı kaydedilen raporda toplu yapılan satışların da ödemelerin de alınmadığı kaydedildi. Şirketin sahibi olarak gözüken Nurettin Yavuz'un gelirine dair herhangi bir evrağın elde edilemediği belirtilen raporda tüm para transferleri de mercek altına alındı. Hakkında çok sayıda yakalama kararı bulunan Abdurrahman Yakupreisoğlu, İstanbul Bilişim'den hesabına para gönderilen isimlerden sadece biri. Yakupreisoğlu'na gönderilen para tutarı 240 bin TL. Hesabına para transferi yapılan isimlerden biri de Ukraynalı Sergi Dramenko. Ağustos 2019'da kurulan bu şirkete gönderilen para miktarı 8 milyon 751 bin TL. Söz konusu şirketin Şişli'deki adresine ise ulaşılamadığı tespit edildi. Raporda şüpheli bulunan bir diğer para miktarı ise 4 milyon 747 bin TL. Anılan para hakkında dolandırıcılık davası da bulunan Nurettin Yavuz'a gönderildi. Yine şirket personeli Erman E'ye transfer edilen para miktarı ise 2 milyon 600 bin TL. Önder Yeşiloba'nın eşi, kardeşi ve annesine yüklü miktarda ödeme de yapıldı. Raporda yüklü miktarda para transferi yapılan isimlerden biri de İstanbul Bilişim'in CEO'su Önder Yeşiloba'nın eşi, kardeşi ve annesi. Rapora göre Yeşiloba'nın eşi Ö. Yeşiloba'ya aktarılan para miktarı 1 milyon 172 bin TL. Yeşiloba'nın kardeşine transfer edilen para miktarı ise 10 milyon TL. Ö. Yeşiloba'ya ait olan ve bir yıl önce kurulan sosyal medya şirketi O Bilişim'e transfer edilen para miktarı ise 3 milyon TL'ye yakın. Rapora göre anılan paranın 756 bin liralık kısmı Konkordato Komiseri heyetinden izinsiz şekilde yapıldı. Mahkemenin verdiği iflas kararına itiraz edeceklerini belirten İstanbul Bilişim CEO'su Önder Yeşiloba, şüpheli görülen para transferlerine ilişkin Abdurrahman Yakupreisoğlu'na aldığımız CEO hizmeti için bu parayı ödemişiz. Doğrudan tanıdığım bir isim değil. Kardeşime, eşime, anneme yaptığımız ödemelerse aldığımız mal ve hizmetlere karşılık. Bilişim ajans hizmeti veriyor. Biz de SEO hizmeti aldık. Zaman zaman da elektronik ürün aldık. Heyet raporu hatalı ifadelerini kullandı. İstanbul Bilişim birçok tüketicinin sipariş verdiği halde ve parasını ödediği halde ürünlerinin kendilerine ulaşmaması üzerine ortaya çıkmıştı. Birçok mağdur özellikle sosyal medyada bir araya gelerek haklarını aramıştı. Süreç daha sonra mahkemeye taşınmış ve İstanbul Bilişim iflas kararı almıştı. Mağdurların mağduriyetinin giderilip giderilmeyeceği ise mahkeme kararı sonrası ortaya çıkacak. Tüketiciler ve mağdurlar merakla mahkeme kararlarını bekliyor.